Torunumla okula geldim.
Sınava da girdik. Kolaydı, hepsini yaptık.
Samsun'da anneanneler torunlarıyla aynı sırada sınava girdi.
Empati duygusunu geliştirmek istedik ilk başta.
Baruthane Ortaokulu öğrenci ve velileri kitap okumaya teşvik amacıyla yeni bir projeye imza attı.
Muazzam bir proje olmuş. Biz de bu projeye destek amaçlı buradayız. Ee, güzelce kitabımızı okuduk, sınavımıza girdik.
Ailemle Okuyorum başlıklı proje çerçevesinde kitap okuyan iki yüz doksan öğrenci velileriyle birlikte sınava girdi.
Veliler öğrencilik yıllarına geri dönsün, çocuklarını yaşayarak yeniden hangi duyguları, hangi duygu durumunda olduklarını keşfetsin istedik. Çocuklar da velilerinin sınav anındaki duygu durumlarını hissedebilsinler amaçladık.
Kimisi iki çocuğuyla birlikte katıldı sınava, kimisi anneannesiyle birlikte geldi. Herkes çok mutluydu sonuçta.
Annemle birlikte ilk defa bir sınava girdim. İlk kez böyle bir şey yaşadım ama çok güzel hissettim. Biraz da heyecanlandık.
Yıllar sonra iyi oldu. Bir heyecan yaşamış olduk. Ee, eski anılarımızı hatırlamış olduk. Sıralara oturduk. Güzeldi. Her şey için teşekkür ederim. Okulumuza teşekkür ederiz.
yetmiş beş yaşındaki anneanne Meryem Aydın ise torunuyla sınavda ter döktü.
Çok güzel geçti. Sınavı da güzel geçti Allah'a şükür. İnşallah böyle gider. Eski çocukluk zamanına döndüm dedim.
İlk ben okudum kitabı, sonra da onu anlattım. Sab- sabah anneannemle yürüyerek okula geldik. Sınava da girdik. Kolaydı, hepsini yaptık.